Ne diyelim onu?
Yine az önce konuştuğumuz gibi şey yaparsın. Zaten soru cevap şeklinde ilerleyecek.
Lokması buyurun.
Allah kabul etsin.
Buyurun efendim, Süleyman Çakır'ın hayırlı lokması buyurun, yıl dönümü efendim buyurun. Buyurun efendim, Süleyman Çakır'ın hayırlı lokması buyurun. Buyurun.
Kurtlar Vadisi'nin sevilen karakteri Süleyman Çakır, vefatının yirmi birinci senesinde de unutulmadı. Oktay Kaynarca'nın hayat verdiği karakter için Ankara'da lokma dağıtıldı.
Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Buyurun efendim, Süleyman Çakır'ın hayırlı lokması buyurun. Buyurun efendim, Süleyman Çakır'ın hayırlı lokmasına buyurun efendim, buyurun.
Günümüzdeki dizilerin yalan dolan üzerine kurulu olmasına, gençlere kötü örnek, olumsuz örnek olmasına binaen tarihe damgasını vurmuş bir dizi olan Kurtlar Vadisi'nde önemli bir karakter olan Süleyman Çakır'ın koca bir nesle delikanlılığı, doğruluğu, dürüstlüğü öğretmesine binaen bugün burada lokma dağıttık. Umarım e, gelecek nesiller de Kurtlar Vadisi gibi önemli bir diziyi izlemeye devam ederler. E, şu an sosyal medyaya da bakacak olursak senelerdir e, her seneyi devriyesinde ülkemizin farklı noktalarında e, çeşitli ikramlar oluyor. Oktay Kaynarca kendisi de dahil e, bu karakteri unutmadı, yaşatmaya devam ediyor. Hatta iki bin dört senesinde ölüm tarihinde Türkiye'de biliyorsunuz gıyabi cenaze namazları dahi kılınmıştı. Ee, insanlar o kadar ciddiye almışlardı. Dediğim gibi umarım e, günümüzdeki dizilere örnek olur. İlham kaynağı olmaya devam eder.
Duygulandık tabii ki. O film çok güzeldi. Hayat duruyordu çünkü akşamları seyrederken. O filmin devamını isteriz. Gönül ister ki. İyi bir insandı, iyi bir dizi olduydu. Dediğim gibi yine hayat duruyordu o filmler oynarken akşamları. Yani özlüyoruz. Filmde Allah rahmet eylesin tabii ki.
Mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e şey komşu eylesin inşallah.